Merhabalar. Bugünkü konuşmam üniversite ve bölüm tercihi yapacak sevgili öğrencilerin neden tarım ekonomisi bölümünü okumalılar sorusunu yanıtlamaya yönelik olacak. Eğer ekonomik büyüme, kalkınma, toplum kalkınması, iklim değişikliği, köy toplulukları ve kırsal kalkınma kavramlarını duyduğunuzda sizde bir heyecan ve merak uyandırıyorsa bu videom sizin için. Öncelikle e, tarım ekonomisi nedir sorusuna geçmeden önce birkaç temel veriyi paylaşmak istiyorum. Birleşmiş Milletler verilerine göre e, iki bin otuz yılında dünya nüfusunun sekiz nokta altı milyara ulaşması beklenmektedir. Yaklaşık sekiz yüz milyon insan yatağına aç gitmektedir. beş yaşın altındaki çocukların yüzde yirmi ikisi büyüme geriliği yaşamaktadır. Diğer yanda ise dünya gıda üretiminin yaklaşık yüzde on yedisi israf olmaktadır. Türkiye'ye dönecek olursak, çayır ve meraları da içeren toplam tarımsal alan otuz yedi nokta yedi milyon hektardır. Türkiye'de üretilen gayri safi yurt içi hasılanın yüzde altı nokta yedisini tarım sektörü oluşturmaktadır. İstihdam edilen nüfusun ise yaklaşık yüzde on altısına denk gelmektedir. Dünya Bankası verilerine göre kentleşme oranının iki bin otuz yılında Türkiye'de yüzde seksene çıkması beklenmektedir. Kayıtlı iki nokta üç milyon çiftçi bulunmakta olup Türkiye'de bu işletmelerin yüzde seksen iki nokta altı gibi büyük çoğunluğu yüz dekar ve altında bir alana sahip işletmelerdir. Ortalama verimliliklere baktığımız zaman Türkiye'de ürün bazında ortalama verimlilik birçok Avrupa ülkesinin daha gerisindedir maalesef. Türkiye Akdeniz havzasında iklim değişikliğinden olumsuz etkilenecek bölgeler arasında gelmektedir. Tarım Ekonomisi bölümü bir yanda kırdan kente hızlı göçün yaşandığı, üretim toplumundan tüketim toplumuna geçen artan nüfusun besin değeri yüksek gıdaya erişimini sağlamada ve işletmelerin ortalama verimliliklerini yükseltilmesine yönelik model ve politikaların geliştirilmesine katkı sağlamayı amaçlayan bir bilim dalıdır. Kısaca tarım ekonomisi, tarım ve tarıma dayalı sanayinin karşılaştığı problemleri çözmek için mikro ve makro ekonomi prensiplerini kullanan disiplinler arası bir bilim dalıdır.
Tarım ekonomistlerinin mikro ve makro düzeyde rolleri bulunmaktadır. Mikro düzeyde rollerine bakacak olursak tarım ekonomistleri kaynakla ilgili konularla ilgilenirler. Ürünlerin üretiminde, işlenmesinde, dağıtımında ve tüketimindeki tüm gıda sistemleriyle aslında ilgilenirler. Üretim ekonomistleri işletmelerin kaynak talebini ve arz tepkilerini incelerken piyasa ekonomistleri gıda akışına odaklanmakta olup ürünlerin pazar kanalları aracılığıyla nihai varış noktalarına ve fiyatların belirlenmesine kadar ki her aşamayla ilgilenmektedirler. Finansal ekonomistler finansal kaynakların finansmanı ile ilgili konularda ilgilenirler. Ayrıca işletmeler ve bu firmaların sermaye temini konusunda çalışmalar yürütürler. Kaynak ekonomistleri ise ülkenin daha çok doğal kaynaklarının kullanımı ve korunması konusunda çalışmalar yürütürler. Ayrıca tarım ekonomistleri hükümetlerin tarım politikalarının oluşturulmasında da aktif görev alan meslek gruplarının başında gelmektedirler. Makro düzeyde yer alan tarım ekonomistlerinin rollerine bakacak olursak tarım ve tarımsal ticaretin yerel ve dünya ekonomilerini nasıl etkilediğini incelerler. Diğer sektörlerde yaşanan gelişimlerin bu sektörde yer alan üreticileri ve firmaları da nasıl etkilendiği tarım ekonomisinin incelediği konular arasında yer almaktadır. Ekonomistlerin rolü sürekli değişen belirsiz bir ekonomik ortamda karar vermek için kurallar tasarlamaktır. Bu kurallar üretim, tüketim, pazarlama ve finansal kararlar almak için kullanılabilir. Tarım ekonomisti yeni üretim ve tüketim kalıplarını yorumlama veya tahmin etmek için ekonomik modeller oluşturan bir meslek dalıdır. Noel ve Kerani iki bin on üç yılında yaptıkları bir çalışmada tarım ekonomisi ve tarım işletmeciliği mezunlarının niteliklerinin sıralamasını inceledikleri araştırmalarında ilk olarak yaratıcılığın önemli olduğu, ikinci olarak iletişim becerileri gelmekte, üçüncü olarak eleştirel düşünme becerilerinin gelişmesi gerekiyor. Takım çalışması becerilerine sahip olması gerekiyor iyi bir tarım ekonomisti. Pazarlama bilgisi ve finans bilgisi niteliklerine sahip olması gerekmektedir. Diğer bir çalışma ise Ulusal Gıda ve Tarımsal İşletme Yönetimi Komisyonu tarafından iki bin dört yılında yapılan çalışmadır. Bu çalışmada da yeni işe alınanlarda aranan becerilere bakıldığı zaman İletişim becerisi ilk olarak gelmektedir. İkinci olarak eleştirel düşünme becerilerinin gelişmiş olması beklenmekte. Yazma becerileri, bilgisayar becerileri, kültür, cinsiyet, farkındalık ve hassasiyetleri özellikle uluslararası kuruluşlarda ve nicel araştırma becerileri, becerileri ön plana çıkmaktadır. Çoğu tarım ekonomistinin güçlü yanı nicel konulardaki uzmanlıklarıdır. Tarım ekonomistleri ekonomik ve müşteri tarafından talep edilen sorunları gidermek için analitik beceriye sahip olmaları gerekmektedir. Bu nedenle bu bölümü okuyacakların uygulamalı ekonometri ve doğrusal programlama gibi konulardaki bilgi düzeyleri çalışma hayatlarında birçok avantajı beraberinde getirebilir. Sonuç olarak uzun süredir önemi azalmış olan tarım sektörü iklim değişikliği, pandemi ve savaş gibi nedenlerden dolayı dünya gündeminde hızla yerini almıştır. Gelecekte tarım stratejik bir öneme sahip olacak olup artan nüfusun gıda ihtiyaçlarının karşılanması açısından hayati öneme sahiptir. Akıllı tarımın gelişmekte olan ülkelerde hızla yaygınlaşacağı varsayımıyla hareket edildiği zaman araştırma yetkinliği bulunan matematik, yazılım ve ekonometriye ilgi duyan kişilerin tarım ekonomisine yönelmelerini tavsiye edebilirim. Türk tarım sektörünün dönüşümünün gelişmiş ülkeler düzeyinde gerçekleşmediğini düşünecek olursak, Türk tarım sektöründe fırsata dönüşebilecek birçok alan bulunmaktadır. Eğer okumuş olduğunuz, okuyacağınız tarım ekonomisi bölümünü diğer disiplinlerle iktisat, antropoloji, sosyoloji bu bilim dallarıyla entegre ettiğiniz zaman aslında e, Türk tarım sektöründe olduğu kadar birçok uluslararası kuruluşta da e, önemli görevler alabilirsiniz.